Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber Transform Tool Path komutunu inceleyeceğiz. Transform Tool Path, daha önce oluşturulmuş bir takım yolunu kullanıcı tarafından tanımlanan dönüşüm kurallarına göre çoğaltmayı veya farklı bir yere taşımayı sağlar. Bu dönüşümler taşıma, döndürme, aynalama, çoklu kopya oluşturma gibi işlemleri içerir. Bu sayede C A M programlamada zamandan tasarruf ederek aynı işlemi tekrar tekrar oluşturmak zorunda kalmazsınız. Transform Tool Path komutu genellikle paletli üretim sistemlerinde veya aynı fiksür üzerinde birden fazla parçanın bulunduğu durumlarda kullanılır. Çünkü bu gibi senaryolarda tek bir operasyonun farklı pozisyonlara kopyalanması gerekir. Ayrıca simetrik parçaların işlemesinde oldukça etkilidir. Örneğin bir yüzeyin bir tarafına yapılan işlemi karşı tarafa ayna yansıması şeklinde uygulamak mümkün hale gelir. Dairesel dizilimle yerleştirilmiş delikler ya da cepler gibi işlemleri de bir kez oluşturulmuş takım yolunu üç yüz altmış derece etrafına çoğaltarak büyük kolaylık sağlar. Kalıp, aparat ya da modüler yapıdaki parçalar üzerinde de aynı operasyonun farklı noktalara uygulanması gerektiğinde sıkça, sıkça tercih edilir. Bu komutun en büyük avantajı kullanıcıya ciddi bir zaman kazancı sağlamasıdır. Aynı operasyonu tekrar tekrar programlamaya gerek kalmadan sadece dönüşüm kurallarını belirleyerek işi kısa sürede tamamlamak mümkün olur. Transform Tool Path komutu kullanıcıya pek çok pratik sa-, fayda sağlar. Öncelikle özellikle kalıp ve seri üretim gibi yüksek adetli işlerde verimliliği önemli ölçüde arttırır. Çünkü aynı işlemi defalarca yeniden tanımlamak yerine tek bir işlem üzerinden çoğaltma imkanı sunar. Bu sayede program tekrarı en aza indirilir ve aynı takım kolaylıkla farklı lokasyonlara veya yön-, yönelimlere uygulanabilir. Ayrıca tasarımda sonradan yapılacak değişiklikler karşısında da büyük bir esneklik sağlar. Çünkü bu komut orijinal operasyonu referans aldığı için sen sadece ana işlemi güncellediğinde tüm kopyalar otomatik olarak bu değişikliklere yansır. Bununla birlikte işleme sırasındaki geçiş hareketleri azaldığı için makinenin çalışma süresi daha verimli kullanılır. Dolayısıyla toplam işleme süresi de kısalır. Son olarak tüm bu kopyalanan işlemler tek bir kaynak üzerinden yönetildiği için simülasyon ve doğrulama süreçleri de oldukça basit ve güvenilir hale gelir. Bu dönüşüm türleri birbiriyle kombine edildiği için oldukça esnek yerleşimler ve stratejiler oluşturmak mümkündür. Öncelikle şekildeki parçama görüldüğü üzere bir Z-level operasyonu düzenledim. Operasyonumun üzerine sağ tıklıyorum ve burada Object sekmesinin altına geliyorum. Açılan yeni sekmede Transform özelliği karşıma çıkıyor. Transform özelliğimi seçiyorum.
Burada transform'un tipi var. Translate gördüğünüz gibi delta x, delta y, delta z üzerinde bir taşıma yapmamı sağlar. Scale takım yolumu tekrardan ölçeklendirmeme yarar. Bir nokta etrafında döndürür, bir çizgi etrafında döndürür, bir çizgi etrafında aynalar, bir plane etrafında aynalar, çembersel bir desenli aynalar, kare bir desenli aynalar. Öncelikle bu örneğimde Mirror Through Align'ı burada iki noktayı seçiyorum. Öncelikle bir başlangıç noktası seçmem gerekiyor. Şöyle parçamın orta noktası ve bitiş noktası olarak parçamın diğer yüzünün orta noktasını seçiyorum. Burada copy'ye tıklıyorum ve Show Result diyorum. Gördüğünüz gibi soldaki takım yollarımı sağa kopyaladı. OK dedim. Gördüğünüz gibi iki adet takım yolu çıktı. Bu iki takım yolunu da bu sefer seçip sağ tıklıyorum. Object diyorum ve Transform'u seçiyorum. Burada Mirror Through Line'ım tekrar açık. Bunu Mirror Through Plane'e de çevirebilirim. Burada bir plane seçmemi istiyor. Buradan kendi plane'imi oluşturarak da yapabilirim. Mirror Through Line'e devam ediyorum. Şurada parçamın bu sefer karşılıklı iki yüzeyin orta noktasını seçiyorum tekrar. Show Result'a basıyorum. Ve takım yollarım gördüğünüz gibi hepsi generate'lenmiş oldu. Şu anki örnek parçamızda şekilde gördüğümüz iş parçamıza bir Fixed Axis Guiding Curve, bir finish operasyonu yapılmış. Bu parçamın kütüğünü incelediğimde şekildeki gibi dökümden çıkma yirmi milimetre talaşlı her yüzeyden bir kütük olduğunu görüyorum. Daha sonrasında modellediğim operasyon bir finish operasyonu ve tek seferde yirmi milimetre talaşa girip bir finish atması mümkün değil. Şimdi operasyonuma sağ tıklıyorum. Object ve Transform sekmesini açıyorum. Burada yukarıda tip olarak Translate'i seçiyorum. Ve Z'de her bir takım yolunun arasında ne kadar olacağını yazıyorum. Daha sonra buradan copy'yi seçerek üç veya dört tane takım yolu çıkmasını istediğimi söylüyorum. Buraya dört yazdığım için e, orijinalinden bağımsız olarak dört takım yolu daha çıkarttı. Totalde beş takım yolum çıktı. OK'ye tıklıyorum ve takım yollarımın sırasını değiştiriyorum. En sona en üste alıyorum. Bu şekilde bir takım yolu sıralaması yapıyorum. Daha sonra M C S lokalime gelip burada e, takım yolu simülasyonumu açıyorum. Şekilde gördüğünüz gibi tek seferlik bir finish operasyonunu katmanlarla çoğaltıp öteleyerek e, tek seferde yapılmayacak bu operasyonu beş bölgeye ayırdık ve şu anda operasyonumuz ilerlemekte.
Şekildeki gibi başarılı bir operasyon gerçekleştirdik. Aynı şekilde bu oluşturduğumuz takım yolunu farklı eksenler etrafında çevirmek de mümkün. Object sekmesine tıklayarak tekrar Transform'u açtım. Burada Rotate About a Point, yani bir nokta etrafında çevir komutunu açıyorum. Daha sonra Specify Pivot Point, yani e, etrafında çevireceğimiz noktayı belirlememiz gerekiyor. Buradan Between Two Points ile parçamın orta noktasını seçmeye çalışıyorum. Evet, şu anda parçamın orta noktasını seçtim. Ee, Daha sonra OK diyorum. Ve burada bir adet copy istiyorum. Evet, şekilde gördüğünüz gibi doksan dereceye çevirdi. OK dedim. Bir takım yolumu inceliyorum. Aynı takım yolumu doksan derecede çevirdi. Daha sonra tekrardan oluşturduğum takım yoluna Object Transform'a tıklıyorum. Burada e, ve burada Mirror Through Line seçeneğiyle e, bir aynalama işlemi gerçekleştireceğim. Mirror Through a Line. Line metodumu two point yapıyorum. Buradan buraya benim aynam olacak diyorum. Show Result'a basıyorum. Gördüğünüz gibi takım yolumu aynaladı. Tabi burada e, copy demeyi unuttuğumuz için kendisini aynaladı. Object Transform Mirror Through Line, aynamı seçiyorum. Copy diyorum. Show Result diyorum. OK diyorum. Gördüğünüz gibi takım yolumu oluşturmuş bulunmakta. Bizi izlediğiniz için teşekkür eder. Herkese iyi çalışmalar dilerim.